Merhaba arkadaşlar. Bugün de sizlere külah tatlısıyla karşınızda olacağım inşallah. Külah tatlısı için malzemelerimiz böyle. Honilerim vardı benim uzun zamandır kullanmadığım. Bugün sizler için kullanmak istiyorum. Milföy hamurumuz var.
3 su bardağı sütümüz
Arkadaşlar. Süperfresh'ini almanızı tavsiye ederim. Bir yemek kaşığı nişastamız var. Video açtım zannedip içine atmıştım. Bir yemek kaşığı nişastamız. 2 yemek kaşığı unumuz var. Toplamda bir çay bardağı şekerimiz var. Şöyle güzelce karıştırıyoruz. Ve ocağımıza alıyoruz.
var. Ocağımıza aldık ve kaynayana kadar karıştırdık. Topaklanma olmaması lazım arkadaşlar. Ve şu an kaynıyor. Kıvamı da bu.
İçerisine bir tatlı kaşığı da tereyağı koyuyoruz.
Ve karıştırmaya devam ediyoruz.
Arkadaşlar şöyle A101'den almıştım.
Kaynadıktan 5 dakika sonra kapatabilirsiniz arkadaşlar.
Frambuazlı doping. Ben bundan katıyorum biraz da, çok lezzetli oluyor. Çok değil, sadece şöyle frambuazın lezzeti içine karışsın diye. El ayarımız yani tamamen çok ya da az olması size bağlı ama bu kadar yeterli. Şimdi milföylerimizi sarmak için şöyle uzunlamasına seriyoruz arkadaşlar.
Harika bir lezzet veriyor arkadaşlar içinde.
Şunu kenara alalım. Daha iyi görmeniz için. Bunu uzunlamasına keseceğiz. Bunu şöyle işaret yapalım. Evet. 4 eşit parçaya keselim.
Evet arkadaşlar, hunimizi alıyoruz ve alttan başlayarak dikkatli bir şekilde sarıyoruz. Tabii bu demiri görünmeyecek şekilde arkadaşlar. Şöyle hamurumuzu üst üste gelecek şekilde döndere döndere şöyle sarıyoruz arkadaşlar. Külahlarımızı sardık arkadaşlar. Yani iki şey yetiyor. Pişirmek için fırınımıza gidiyoruz. 180 derecede ısıtmıştık fırınımızı. Üzerine yumurta sarısı falan sürmemize hiç gerek yok. Buraya kadar izlediyseniz arkadaşlar kanalıma abone olabilirsiniz. Daha inanın çok çeşidim var, sizlerle paylaşacağım. Abone olup bana destek verebilirsiniz. Yorumlarınıza küçük de olsa bir yorum yaparsanız, yorum katarsanız, beğenilerinizi sunarsanız çok sevinirim. Gerçekten bu bizler için çok önemli. Bu kadar emek sarf ediyoruz ki sizler de görün öğrenin diye. Desteklerinizi bekliyoruz. Evet, şimdi fırınımıza gidiyoruz biz. Arkadaşlar muhallebimiz soğudu. Şimdi kremaya dönüştürme zamanı geldi. Gördüğünüz gibi mikserde çırpmamız da lazım bunu. Şöyle bir paket krem şantimiz var arkadaşlar. Bunun yarısını, bu ölçü çünkü yarım bir ölçü. O yüzden bunun yarısını katıyoruz. Şöyle yarım oldu galiba. Evet arkadaşlar, kremamız oldu. Bunu istediğiniz pastalarda kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yaş pastalarınızda özellikle harika oluyor. Kıvamını görüyorsunuz. Bu verdiğim ölçülerin isterseniz iki katını yapabilirsiniz. Yaş pastalarınıza daha bol gittiği için krema.
Milföylerimiz pişti arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Çok güzel kızardılar gördüğünüz gibi. Soğuduktan sonra içini doldurmaya başlayalım.
Külahların içini çıkartalım. Ben burada bir hata yaptım, onu söyleyeyim size. Bunu sonuna kadar sarmayacağız arkadaşlar. Ben sonuna kadar sarmışım dalgınlıkla. Şöyle bir boşluk bırakın. Çünkü çıkartırken gerçekten zorlanırsınız. Ben bazılarında zorlandım mesela.
Eğer böyle yaptıysanız da şu kısmın birazını alabilirsiniz. Sorun değil. Şöyle çevirerek çıkartın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben bazılarını böyle bırakmışım ama bazılarını da tam sarmışım. Tam sardıklarım beni bayağı zorladı. Sizi zorlamasını istemiyorum. O yüzden siz üstte boşluk bırakın. Zaten iyice soğuduktan sonra kolaylıkla çıkacaktır. Kremamızı sıkma torbamıza koyduk arkadaşlar. Akışkan bir krema olduğu için çok dikkatli sıkın. Çünkü daha dolaptan çıkardım. Soğuktu ama donmadı. Dolaba koymamız gerekiyor tekrar. O yüzden sizlere şöyle bardakların içine koymanızı tavsiye ederim. Dökülmemesi için. Şöyle sıktım arkadaşlar. Ve bunu dikine koyuyoruz akmaması için. Çikolata parçaları bırakıyorum ben. Siz dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Ama çikolata ayrı bir tat verdiğini düşünüyorum. Ayrı bir lezzet verdiğini düşünüyorum. Tabii bu tamamen sizin tercihiniz. Her türlü süsleyebilirsiniz. Hatta süslemeden bile yiyebilirsiniz. Ve dolabımıza dinlenmeye gidecek birazdan. Şimdi dolabımızda bir saat soğuması için bırakıyoruz. Dolabımızda bir saat dinlendirdiğimiz külah pastamız hazır. Ve şimdi servis tabağımıza aldık. Üzerine de hafiften pudra şekeri serpeceğiz. Umarım yararlı bir video olmuştur. Yapacak olan herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Videomu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayın. Görüyorsunuz şunun güzelliğini. Kesinlikle yapmanızı tavsiye ederim. Çok şahane oldular. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.